Birlikteyiz. Turmstrasse kırk üçün önündeyiz, bilmiyorum. <laughs> Aynur Hanım bir utandı. Ay bir utandı.
<laughs> Ay utandım.
<laughs> Ne diyeyim bilmiyorum diyor.
Almış. <laughs> Bilemiyorum.
<laughs> Şafak keşke mimikleri de görebilsek. Ne diyeyim bilmiyorum diyor. Şimdi siz zencefil tüketiyor musunuz?
Evet, ben her gün içerim.
Aa.
Sıcak su, zencefil öpü koyuyorum, limonla.
Hı hı.
Çok iyi geliyor.
Sesi biraz zayıf geliyor. Biraz daha yüksek sesle. Peki zencefilin faydalarını biliyor musunuz?
Hemen hemen biliyorum.
Evet. Ne var mesela?
Öksürüğe iyi geliyor.
Tamam.
Bağırsaklara. Bağırsaklara iyi geliyor.
Ha bir dakika bir dakika. Bir dakika. Ay, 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 yanında Aysel Hanım'dı değil mi? Annesi. Ayten. Ayten Hanım nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz deyiz. Vallahi Ayten Hanım'ın sesi daha canlı geliyor değil mi? Vallahi daha iyi gel. Siz biliyor musunuz zencefilin faydalarını?
Evet, her zaman kullanıyorum ama kızımın söylediği gibi yalan değil yani. Hakikaten. Hatta İstanbul'dan ballısını getirdim. Getirdim.
Hmm.
Ondan sonra olarak da karabiberli, naneli falan filan onları kullanıyorum. Öksürüğe iyi geliyor, boğaz ağrısına iyi geliyor, bronşite iyi geliyor.
Daha da bir sürü şeye geliyor biliyor musunuz?
Saymakla bitmez, evet, evet, baş ağrısına iyi geliyor.
Ben size hemen kurutarak baharat olarak kullanabiliyorsunuz, taze olarak da kullanabiliyorsunuz.
Evet.
Ve aynı zamanda zencefilden elde edilen yağ tıbbi amaçlı olarak da kullanılıyor burada diye. Evet, e, buraya geldim şimdi. Bu benim aslında çok da tanıdığım bir şube değildi. O yüzden şöyle ilk önce bir turladım, bir gezdim, bakıyorum ama e, bu şubenin bana göre en önemli özelliklerinden bir tanesi manav bölümü. Özellikle ön tarafta o kadar çok çeşit, farklı çeşitte sebzeler, meyveler görüyorum ki sen de biliyorsun ben rengarenk görünenleri çok seviyorum. O yüzden de bu bölümden ayrılamadım bir türlü. Ancak arka tarafa baktığım